Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kan Çiçekleri dizisine hoş geldiniz. Dilan Baran'a artık tamamen güveniyor ve gerçekten Baran'ı yavaş yavaş sevmeye başladı. Baran ise zaten Dilan'a oldukça yoğun hisler besliyor ve gerçekten Dilan'a zarar gelmesini asla istemiyor. Yeni bölümde ise Azade her zamanki gibi Dilan'a oldukça sert tepkilerde bulunacak fakat Baran artık Azade'nin Dilan'ı üzmesine asla izin vermeyecektir. Dilan, Baran'ın babasını dövdürmediğini sonunda öğrendi. Şu anlık Dilan ile Baran'ın arası kötü olsa da ilerleyen bölümlerde sonunda güzel sahneler göreceğiz ve Baran Dilan'a aşkını itiraf edecek. Azade'nin ise artık hiçbir planı tutmayacak ve Dilan'a da artık kötü davranamayacaktır. Öbür taraftan ise Mine'nin oyunları ortaya çıktığı için Ali Mine ile evlenmekten vazgeçmişti ve Ali şu anda Zümrüt'ü çok seviyor ve onunla evlenmek istiyor. Fakat Zümrüt'ün annesi Zümrüt'ü Ali ile değil de Harun'la evlendirmek isteyecek. Fakat Ali tabii ki bu duruma engel olmaya çalışacaktır. Şimdilik durumlar kötü gitse de Ali ile Zümrüt sonunda kavuşacak ve gerçekten çok mutlu olacaklar. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.